Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar. Bursluluk sınavına giren ve hali hazırda burs alan sevgili öğrencilerimin merakla beklediği video işte karşınızda. Biliyorsunuz biz aylık olarak burslara ay ay ne kadar zam geliyor bunları size her ay paylaşıyoruz. Ocak'ta paylaştık, Şubat'ta paylaştık ve Mart ayında burslara ne kadar zam geldi şimdi sizlere açıklayacağım. Şunu da söyleyelim, Nisan, Mayıs, Haziran aylarında da burslara çok büyük zamlar kapıda. Önümüzdeki aylarda bu oran ne kadar olabilir bundan da bahsedeceğim. Biliyorsunuz memur maaşına göre zam alıyor sevgili öğrencilerim, bursluluk kazanan öğrencilerim. Memurlar ise her ay açıklanan enflasyon oranında zam alıyor. Memurlar Ocak'ta, Şubat'ta, Mart'ta, Nisan'da, Mayıs'ta ve Haziran'da açıklanan enflasyonların toplamı kadar Temmuz ayına geldiğimizde zam alıyor. Dolayısıyla bursluluklar da Temmuz ayında otomatik olarak zamlanıyor. Ocak ayında enflasyon yüzde on bir nokta on çıktı. Şubat ayında yüzde dört virgül seksen bir ve Mart ayında yüzde beş nokta kırk altı oldu. Dolayısıyla üç aylık zam oranı netleşti. Şimdi sizlere burslarınızın ne kadar olduğunu söyleyeceğim. Şunu söyleyelim. Uzmanların açıklamalarına göre Nisan, Mayıs ve Haziran'da da bu enflasyonun yüksek olacağı ve dolayısıyla da zamların yüksek olacağı söyleniyor. Tabii bunlar da açıklandığında biz sizlere söyleyeceğiz. Şu an itibariyle bunlar belli değil. Peki bakalım üç ay itibariyle burslar ne kadar oldu? Şu an itibariyle öğrencilerim dört yüz altmış sekiz lira elli üç kuruş burs alıyorlar. Mart ayı itibariyle enflasyon oranıyla birlikte toplam memur zammı, yani burslara gelecek zam yüzde yirmi iki nokta üç oldu. Bu da yüz beş lira yapar. Yani şu an itibariyle burslar beş yüz yetmiş üç T L oldu sevgili öğrencilerim. Diyeceksiniz ki hocam Mart ayında biz beş yüz yetmiş üç lira mı alacağız? Şunu unutmayalım. Hayır, Mart ayında biz dört yüz altmış sekiz lira elli üç kuruş olacağız. Ama şu an itibariyle zammımızla birlikte bu maaş beş yüz yetmiş üç lira oldu. Nisan, Mayıs ve Haziran enflasyon rakamları açıklandıktan sonra onları da üstüne ekleyeceğiz. Bu beş yüz yetmiş üç belki de yedi yüz lira, sekiz yüz liraya kadar yükselecek ve biz Temmuz ayında zamlı maaşımızı alacağız. Ama şunu bilelim, Mart ayı itibariyle zam oranımız yüzde yirmi iki nokta üç oldu. Temmuz'a kadar bunun çok daha artmasını bekliyoruz. Biz yine Nisan ayında, Mayıs ayında, Haziran ayında sizlere bursunuzun zam oranını ay ay ne kadar olduğunu aktaracağız ve sizi bilgilendireceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Burslarınızı güle güle harcayın. İyi günlerde harcayın. Hoşça kalın.